Bir zamanlar İstanbul'un kalbinde, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin futbol takımları arasında hiç duyulmamış bir anlaşma yapılmıştı. Şehirdeki gizli bir kütüphanede bulunan antik bir kitap, iki kulüp arasında barışı sağlayacak bir çözüm sunuyordu. Efsanevi bir kütüphaneci olan Rüstem Bey, bu kitabı keşfetti ve Fenerbahçe ve Galatasaray yöneticilerine ulaştı. Kitap, iki takımın taraftarlarının bir araya gelip, tarihi bir dostluk maçı düzenlemeleri gerektiğini söylüyordu. Ancak, bu maçın sadece renkleri değil, oyuncuları da karışık olmalıydı. İki takımın efsane futbolcuları, kendi renkleriyle değil, rakip takımın formasını giyerek sahaya çıktılar. Taraftarlar, bu sıra dışı dostluk maçını önce şaşkınlıkla izledi, ancak zamanla bu farklılığı kabul ettiler. Rekabetin değil, futbolun güzelliklerinin ön planda olduğu bir atmosferde geçti. O günün ardından, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir dostluk başlamıştı. Taraftarlar arasında birbirlerini kabul etme ve saygı gösterme kültürü gelişti. O anlaşma, futbolun sadece rekabet değil, aynı zamanda birleştirici bir güç olduğunu kanıtlamıştı.